Hear me. Tamam, bizim askerlerimiz seviyesi biraz düşük olabilir ama. Gel önce şu atlarına odaklanacağız. Gel gel, süvariden ayrı tut. Gel. Ne lan bunlar birinci seviye ordular bildiğin. Ama bizim atlıları attan indire yaptık yanlışlıkla ya. Şey değil mi? Sırf ondan kaybettik ya. Yani kaybettik derken kazandık, o konuda yok. Nasıl lan?